T D tekstür pack bu.
Hepinize merhabalar. Sussana lan. <laughs>
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aykut. Bugün sizlerle Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam dördüncü bölümdeyiz. Değil mi? Kankişkot
Evet.
Söyleyemedim.
Konuş. O nasıl bir isim?
Kankiştolar. Evet, bu
Ne diyorsun kanka?
Ve yine hastalık oyuncu ve yine hastalık oyuncu.
sefer
<laughs>
bugün daha mutluyuz. Bölüm üçte herkes çok sessizdi.
Aynen. Bölüm işte şey vardı, sessizlik vardı.
Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Evet, şimdi <laughs> bölüm dörtte tarla yapacağız. Videodan önce şöyle Bahadır şöyle saçma salak bir yer yaptı.
Başlarsın şimdi o saçma yere.
<laughs>
<laughs>
Yeter. Ya bak, beni uğraştırıyorsun bunları dedikçe.
Uğraş lan.
Abi özür dilerim.
Bir edi- Abi bu sürümde çok güzel blokit oluyor lan, baksana kılıca.
Aa, ah bana niye vuruyorsun?
Ah pardon.
Bu arada e, yorumlarda birisi bana texture pack önerdi. Şu an onu kullanıyorum.
<laughs>
Evet.
Öhö,
Güzel aslında.
öhö.
<laughs> Tamam, doğruyu söylüyorum.
Tabii oğlum.
Pek güzel değil.
Süper oğlum, nesi güzel değil lan.
<laughs> Hatta hiç güzel değil.
Çok bence çok.
<laughs>
<laughs>
Bir dahaki bölümde Sartex Fanver'e geri e, döneceğim. Bu arada texture pack beğenmedim. Özür dilerim ama gerçekten beğenmedim.
Oha, söz adama.
<laughs> Gerçek
Texture'daki arkadaşlar özür dilerim.
<laughs> Gerçekten beğenmedim. Olsun.
Gibiyim, özür dilerim.
Aykut videodan önce aa hiç hiç güzel değilmiş bu ama videoda e, çok <laughs> hoşuma gitti yani. E, şimdi
<laughs> Sus lan.
Aynen öyle arkadaşlar. Videonun baş, videoya girmeden önce sövüyordum. Texture
<laughs>
Bak şimdi bırak. Bak bak bekle. Bahadır yukarıya gelsene.
Dört gibi falan diyordum. Kendi sansürümü kendim yaptım. Kendi san... Ya! Çomak girsin. İstemiyorum, uğraşmak istemiyorum.
Allah. <laughs>
O hack Elson report.
Bir dakika, server'ı ben açacağım ve P V P'yi kapatacağım.
Kapat lan.
Aslında her neyse boş ver.
Şurayı düzenle lan.
Şey, bu text bu texture pack'te beğendiğim tek şey güneş.
Ne uğraşıyorum ben ya. Bok.
<laughs>
Evet, güneşi beğendim.
Hallelujah. Hallelujah. <laughs>
Beğendim lan. Bu ne lan, bir tanecik kömür çıktı ya. T P.
Fatih hani içi benim lan?
Ya oğlum bak vurup durma, seni de keseceğim şimdi ya.
<laughs>
Gidin bana seed bulun.
Aykut gel.
Yapacağım.
Yuhu yuhu. <laughs>
Oğlum niye bana karşı bir gareziniz var lan? Niye ha? Niye ha? Sıçtık ev nerede şimdi?
Ben evin nerede olduğunu biliyorum.
Ben de.
Ay şimdi.
Oğlum evin nerede
<laughs>
Oğlum gerçekten küfür...
olduğunu...
Bak küfür etmek istemiyorum, bak seni uğraştırmak istemiyorum, bana saygılı davran.
Tamam abi, özür dilerim.
Bak bir seferim videonun yarısını kesmek zorunda kalırsın.
Tamam abi yapma abi. Tamam abi pardon.
<laughs>
<laughs>
Tamam tamam. Tamam.
Çiftliği bozuyorsanız bu ev size girsin.
<laughs> Burak yapma tamam. Kanka gel, kendimize özel yer yapacağım, gel. Burak, Bahadır bizi keser yoksa. Gel. Yanıma gel.
Oğlum s**sınız, Survival oynuyoruz lan.
Aa beni kopacaksın.
Hayır.
Zengin lan siz.
Evet.
Baba mı lan?
What the? <laughs>
Burak.
Nasıl çıkacağız Aykut şimdi?
<laughs> Bilmiyorum.
Yapacağınız işe girsin ya. Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs>
Oha, Burak'ın kafası aslında iskelet. Sadece gözlük giyince böyle gözüküyor.
Evet.
Kazmanız var mı lan?
Var benim. Hem de beş tane var.
Kır.
Çıkamıyor.
Dur ya da şunu yapalım işte.
Heh. Oğlum vallahi yapmayın ya. Sinirlerimi bozuyorsunuz. Şuraya bir sil getir. Şuraya sil koy ya.
Kendimi kendime ışınlayayım mı?
<laughs>
Bak.
Şuraya sil koy.
Yok.
Bok yok. Her şeyi temizlemişsin sonra yok. Zıplayıp zıplayıp gezmiş üzerinde sonra seed yok.
<laughs>
İşte böyle kendinize ışınlanırsınız.
Kendimi kendime ışında.
Koydum koydum. <laughs> Bak.
Helal be.
<laughs>
Adam kendi kendine ışınladı ya. Ne diyelim biz bu adamı anlamadım ki. Bende seed var. Ya işe kafam girsin. Ay bak. Bu söyle. Çocuk çok öldürürsün bak beni. Ama kızmayayım kızmayayım diyorum. Burnumdan getiriyorsunuz ya.
Burak oha. Çıkamaz.
Barikat kurmuş.
Çıkıyor.
Hayır.
Ya s*** ne yapıyorsunuz?
Çık hadi çık.
Gene kırıldı.
Ya bak çocuğa sansür yaptırıyorum zorla ya. Öldürüyorsunuz ya, çocuk sansür yapmakla uğraşmasın diyorum, hadi. Bu videoyu çekiyoruz zaten, adam atsın bitsin diyorum ama illa bokunu çıkarıyoruz bir işin ya.
Tamam özür dileriz abi. <laughs>
Ya tamam abi, yapma abi, vurma abi.
Tamam lan bir daha yapmayacağız hadi. Hadi yapmayacağız. Ee, bir tanesini de ben kırmış olabilirim.
Bu tavuk diye benim üzerime gidiyor.
Tamam ben...
Oğlum bu tavuk niye bana gidiyor lan?
Elinde seed var çünkü mal.
Ha, pardon.
<laughs>
Ödüm koptu oğlum, ne bileyim ben. Kapıda tavuğumuz olsun.
Bende yumurta var.
Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Oğlum cam yerine toprak hangi salak koydu?
<laughs>
Kırmasaydınız lan.
<laughs> O bu camı hangi salak kırdı?
Ya burası tavuk kırdı işte hocamı.
Bunu ben yapmadım.
Ben kırdım. İntihar edeceğim, çekilin.
Çok güzel.
Ah! Ben cam toplamaya gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Bizim cam toplam. Cam gerekiyor.
Kürek var mı kürek? Bahadır'dan ayrı kalalım azıcık, yoksa bizi dövecek.
İyi ki tarla yapacaktın.
<laughs> Demir kürek yapacağım, Burak dur.
Uğraşacaksın şimdi Aykut işte. Bak bana sövdürüyorsun, uğraşıyorsun sonra ya.
Sus lan. Burak al kürek.
<laughs> Bak hala lan konuşuyor ya.
Burak. Al. Oğlum bu çubuğu hangi salak madenler kısmına koydu lan?
Ben değil.
<laughs> Kesin Bahadır koydu.
Eminim.
Tavuğumu ne yaptınız lan?
<laughs>
Kestik.
Kim kesti o özürlüyü?
Ben.
O biz... Pardon. O canım tavuğumu hangi özürlü kesti diyecektim.
Ben kesmedim.
Yanlış oldu.
Ben kesmedim. Ben kesmedim abi gelme. Abi gelme, ben kesmedim. Videoda izlersin lan, ben kesmedim. Aa tavuğum burada işte bak.
Gel gel. Gel yavrum.
Gerçek tavuk o değil, çaktırmayın. Kum nerede lan?
Yanıma seedle çekiyorum, kesiyor ya.
Tavuğu mu kestin?
Oğlum siz böyle bir şey mi oldunuz bana? Şimdi aklıma gelmiyor sinirden.
Seni Gel.
Ah, işim bitti.
O çıldırdı tavuk. Tavuk çıldırdı.
Kanka çık ya ya git.
Oha. Bloğun içine girdi.
Lan!
What? Tavuk çıldırdı. Red Bull verdim tavuğa.
Hadi bakayım.
Tavuk.
Please no reklam.
Tavuk çıldırdı Aykut, baksana. Tavuğu kestim.
Bahadır'ınkini de kestim. <laughs>
Allah. Al keselim hadi.
İkinizi de keserim lan.
Başını kesersin.
<laughs>
Ya sik ya.
<laughs> Ödeştik.
Bakın ne yap- Bakın şimdi ne yapacağım. Aa, tavuk çıkmadı.
Ben de deneyeyim.
Aa, tavuk. Tavuk.
Hani nerede? Tamam onu büyütün,
Burada.
Dur ben oraya iki tane getirdim tavuk.
ellemeyeceğim.
Bir tane de arkadaşı var onun orada.
Tarla bitti mi lan?
Tarla bitti lan.
Bitti mi?
Sit. Sit.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan?
Ben bir tane, ben de iki tane.
Tamam. Hadi tavuğu çekelim.
Dur elinden C D bırak.
Gel, gel, gel.
Aa, ikimiz yaparsak olmaz.
Hadi sen bir köşeye geç, sen ben de bir köşeye geçeyim, kim sahibini seçsin. Hadi se gel.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bunu bes.
Gel. Gel. Gel bak. Aa.
Getir eve getir.
Gel. Ev neresi lan? Heh.
Minecraft Türk filmi gibi oldu şu an.
Gel.
Kardeş tavuk besleyeceğiz.
Gel.
Onu da beşinci bölümde yaparız artık.
Gel. Buradayım.
Hadi girin.
Gel. Hadi. Hadi küçük tavuk.
Ya ne yapıyorsun abi?
<laughs> Mesaj geliyor. Hadi tavuk. Ah.
Ben besledim onu.
Bak besleme, çıldırıyor.
Aşık oldum zaten.
O kadar çıkardım ben onu. Al lan al.
<laughs> Beyblade gibi dönüyor.
Oğlum tablo nasıl yapılıyor ya?
Bak internette.
Çıldırdı.
Etrafa çubuk, ortaya da kağıt. Şeker mi ne?
Aa, öyle yapılmıyor.
Öyle yapılıyor be ya.
Ne yapılıyor?
Ha?
Etrafa çubuk, ortaya yün.
Yünle yapılıyor.
Hatırladım.
Ha aynen aynen aynen. Etrafa çubuk, ortaya gel.
Seni sinir etmek için her yere tablo yaptım, koyacaktım.
<laughs>
<laughs>
Bu karpuzları zaten ben yaptım değil mi?
Tablo yaptı.
Bitmiş zaten.
Oha, texture pack'te tablo çok iğrenç.
Of, mis gibi nasıl da övüyor tam o şeyi çekti.
Bu nasıl tablo ya?
Ben de güzel.
Kim kırdı?
Ya şuraya eşek kadar yap işte, şuraya bak, şu duvara. Oh mis. Ya niye kırdın? Hayvan. Oo güzel. Ya.
<laughs> Oğlum çok büyükler var. Ver bana. Çıkarma taktiğini biliyorum. Ver bana. Versene.
Zoptirikler.
Al.
Bak şimdi. Bak göstereyim çıkarma taktiğini gel. İlk önce yere atıp okşuyorsunuz böyle.
Bahadır bütün camları tamir ettim.
Ya siktir.
<laughs> Sonra koyuyorsunuz ve bak.
Bak hala sövdürüyor beni. Oğlum bak vallahi sövmek istemiyorum ama sövdürüyorsunuz ya.
Bahadır camları tamir ettim.
Rahatsız oluyorum size sövmekten. Okşadı herif tabloyu.
<laughs> Bana geldi sağ.
Koy şu duvara bak. Tam şuradan koy. Dört. Şuradan dedim. Dörtlü çıkarsa.
Tablo gitti.
O. Şuraya gitmiş. Hı, şöyle kalsın. Ya niye kırıyor? Niye?
Dur ve en büyükten çıkaracağım.
Her neyse videoyu bitirelim lan. Tarlayı yaptık. Durun. Ama S S almam lazım.
Uh! Kalsın bu kalsın.
Bu nasıl tarla lan? <laughs>
<laughs> Dedim Bahadır dedim, okşayınca oluyor.
Hop. Tamamdır. Her neyse madem videoyu burada bitirelim.
Aa! Aa!
Gençler videoyu burada bitirelim.
Bitiriyoruz mu kardeşim?
Bitiriyoruz.
Yok başlatıyoruz.
Tamam kardeşim.
Bunu çektikten hemen sonra beşinci bölümü çekeceğiz.
Niye söylüyorsun?
Evet.
Çünkü canım söylemek istedi.
Canına söyle o zaman. Ne diyorum lan ben?
<laughs>
Kardeş sus.
Susun da videoyu bitireyim. Bak bölüm üçte de aynısı oldu.
Hey,
Videoda konuşmadınız konuşmadınız sonunda öyle bir konuştunuz ki videoyu bitiremedim.
ne oldu? O zaman hemen geliyor. Başlıyorum videoya biz de.
Her neyse arkadaşlar, bu salaklar yüzünden yine videoyu bitiremeyeceğim. Neyse.
Bak diyor ya.
Salak diyor ya. Ay mal.
<laughs> Bir dahaki bölümde görüşmek üzere, bay bay.